Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 31 Ekim haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda pazartesi günü bir değişim enerjisi söz konusu. Hayatınızdaki hiç sevmediğiniz bir şeydir değişim, en sabit burç olarak boğalar değişimi çok sevmezler. Ama burada hayatınızla ilgili bazı değişimler söz konusu olacak ve bayağı bir canınızı sıkacak gibi de duruyor. Ve bunu nasıl atlatırım, bunun üstesinden nasıl gelirim gibi bir çıkmazın içerisinde bayağı bir dolanacaksınız gibi de duruyor. Ancak bir şeyler bu hafta maalesef ki sabit kalacak. Yani o değişim gerçekleştikten sonra, hayatınızda bir şeyler değiştikten sonra onu tekrar eskiye döndürebilmek, onu tekrar istediğiniz kıvama getirebilmek, hayır, böyle bir durum söz konusu değil. Tam tersi, sizin bu konuda biraz uyumlanmanız, birazcık bunun varlığının artık hayatınızda olması gerektiğini kabullenmeniz gereken bir süreç yaşayacaksınız. Ve siz bence bu karardan, bu gelişmeden kaçmak için elinizden geleni yapacaksınız. Biraz depresif, özellikle cumartesi pazara baktığımızda biraz daha depresif, biraz daha içe dönük, biraz daha kendinize yönelik bir durumun varlığı söz konusu olacak gibi duruyor cumartesi günü. Ama burada hani pazar günkü kartımıza baktığımızda daha kontrol, istikrarlı, uzun soluklu planlar yapan, daha böyle ayakları yere sağlam basıp daha realist düşünen bir insana da dönüşeceksiniz. Çünkü dediğim gibi siz önce bir güvenlik alanınızı oluşturmakla yükümlüsünüz. Onu gerçekleştirip orada kendinizi güvende hissedip, rahat hissedip, huzurda hissettikten sonra hayata bakmak ya da o işin içerisine girmek sizin için daha önemli olacaktır. Ama bir anda gelişen bir değişim ortalığı karıştırdığı için siz burada bir sudan çıkmış balık gibi hissedebilirsiniz bu hafta kendinizi. Ve o nedenle hani öncelikli olarak hemen bir güvenlik alanı oluşturmak gibi bir durumunuz söz konusu olacak. Mantıklı olan da bu olacak gibi duruyor, bilginiz olsun. Peki ben mutluyum, ilişkim iyi gidiyor. Bu hafta hani hayatımda herhangi bir değişim olur mu, mutsuzluk olur mu? Bu hafta bence salı gününden itibaren, bakın pazartesi gayet güzel, gayet keyifli, Giderken salı gününden itibaren birazcık böyle bir kırılmalar, biraz böyle bir dağılmalar, bu tarz enerjilere dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor kartlar. Evet, biraz akışa bırakacaksınız, çok acele etmeyeceksiniz ama kafanızı da kemir kemir kemirecek bunlar. Çünkü yaşanan durumda kendinizi eksik ya da böyle hani aldatılmış hissedeceksiniz. Bakın, aldatma yok bir işin içinde. Siz kendinizi öyle hissedeceksiniz. Hani yalan söylemek de olabilir. Efendime söyleyeyim, senin arkandan iş çevirmek de olabilir. Ondan sonra verdiği bir sözü tutmamakla da ilgili olabilir. Burada birazcık böyle bir karmaşık bir durumun içerisinde yer alacaksın ama bu durum seninle ilgili olacak daha çok, bilgin olsun. Peki benim ilişkim bitti, geri döner mi? Valla bence yeni bir aşka başladı o. Çünkü doğum kartı, erime kartı hani gayet güzel. Ne kadar hani severek başlamasa da sanki seni unutmak, senden gidebilmek adına böyle bir ilişkinin içerisinde yer almış olabilir. O yüzden ben çok dönebileceğine inanmıyorum. Onu da söyleyeyim. Peki yalnızlar bu hafta aşkı bulacaklar mı? Hayır, bence bu hafta hani şu gün böyle biri var, şöyle biri söz konusu göremiyorum. Hatta şöyle bir şey olabilir. Senin hoşlandığın, tanımadığın ama hani gördükçe hoşuna giden, flörtleşmek istediğin bir insanın varlığı görünüyor ama bu insanla ilgili öğreneceğin bir şey de bayağı bir canını sıkacak gibi duruyor. Onu da söyleyebilirim açıkçası ama yeni bir şey, hani sana gelen bir şey bu haftalık maalesef ki görünmüyor. Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, pazartesi gayet güçlü başlıyorsunuz, gayet keyifli başlıyorsunuz. Bu haftadaki hedefiniz ise var olan sorunu ortadan kaldırıp artık güçlenmek. Bunu nasıl yapacağınızı çok net kendinizi ortaya koyarak yapacağınızın kararını vermişsiniz. Ama salı günü bir yolculuk olabilir, bir uzaklaşma olabilir. Var olan, uzakta kalmış, bu ilişkiye uzaktan müdahale eden bir insan olabilir. Bununla bir yüzleşme de olabilir. Gidip o insanla konuşmak da olabilir. Ya da sevdiğiniz insanla bu durumu paylaşarak ortadaki o çıbanı ortadan kaldırmak adına önemli bir etki olabilir. Ya da dediğim gibi sen uzaklara gidip hani birazcık kendini mahrum bırakarak, biraz ondan uzaklaşarak, biraz kendine dönüp ilişkini tartarak, olmayan noktaların ne olduğunu farkına vararak bir şeyleri çözmeye çalışacaksın ve gerçekten Cuma'dan itibaren de ilahi adaleti alıp kaderinde gerçekten daha dengeli, daha doğru, daha gideceğiniz, iyiye doğru gideceğiniz bir süreci yaşayabilirsiniz. Ama işte o 4 gün seni mahvedecek. İşte bu noktada da arkadaşlar ben tılsımlarla ilgileniyorum. İşte aşkla ilgili, bolluk, bereketle ilgili, korumayla ilgili, hak ettiğini almak, dileğinin gerçekleşmesi gibi birçok konuda tılsımlar yapıyorum. Bunlar muskavari tılsımlar değil, kadim sembollerle bilinçaltı kodlarımıza iniyoruz. Eğer bunlarla ilgili bilgi almak isterseniz de özelden bana yazabilirsiniz. Ve bu hafta bir çözüm enerjiniz kesinlikle söz konusu olacak, onu da söyleyeyim. Ama oraya gelene kadar da ve cuma günü gerçekten ciddi bir yüzleşmeniz var. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Biraz da iş, para, kariyer konuşalım. Maaşı çalışan arkadaşlar bu hafta bayağı bir böyle gergin, işte ayaklarınız geri geri gidecek, sıkıntılısınız, hani iş arkadaşlarınızla çok mutlu değilsiniz. Bayağı böyle ruhani olarak kendinizi gergin hissettiğiniz bir hafta yaşayacaksınız. Parayla ilgili konularda bu hafta para gelir mi size? Maalesef ki bana göre gelmez. Küçük esnafa baktığımızda evet bu hafta böyle bir ortaklık olabilir, bir anlaşma olabilir. İşinizle ilgili eleman eksiğiniz varsa bunları tamamlamak adına önemli bir fırsat olabilir. Çok güzel bir şey keşfedeceksiniz salı günü ama ondan sonrasında keşke bunu daha önceki halletseydim deyip geç kalmış bir durumla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar bu hafta bayağı bereketlisiniz. Hani çözümler, paraların gelişi, yeni iş fırsatları, pazartesi, perşembe, cuma, cumartesi inanılmaz güçlü bir süreçten geçiyorsunuz. Ha, bu hafta iş bulabilir miyim? Bir tek perşembe günü iş bulma. Hani şanslı olarak iş bulma şansınızın yüksek olduğunu söylüyor kartlar. Peki aile, dostlarla olan ilişkilere baktığımızda evet bitmesi gereken bazı ilişkileri aile içinde ya da dostlarında tamamen keseceksin ya da o konuları bir daha o kişilerle konuşmayacaksın diyor. Birazcık kendine döneceksin, aileden uzaklaşıp kendi mutluluğunu bulmanın peşinde olacaksın diyor kartlar. Evet, ev, emlak, arsa konularında bu hafta şanslısınız. Özellikle Perşembe ve Cuma alım satım konusunda gayet iyi. Şey konusunda da, miras konusunda da gayet bir artık yeter anlaşalım şu iş bitsin kafasında gideceksiniz. Araba konusuna bence bu hafta girmemenizi tavsiye ediyorum ve tansiyon rahatsızlıklarına çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.